Bayanlar baylar sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yazı Makinesi ablamızın kitaplarını hız kesmeden yorumlamaya devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte Hizmetçi serisinin ikinci kitabını yorumlayacağız ve ikinci kitap hakkında sizlerle birlikte sohbet edeceğiz. Hikayenin başlarında Millie'nin ilk kitapta yaşanan olaylar sonrasında hayatını düzene sokmasını okuyoruz. Artık bir evi var ve evinde biraz olsun sakin bir hayat yaşamak onu oldukça mutlu ediyor. Ve sonrasında artık ablamız üniversitede okumaya başlıyor. Tabii ki bir yandan ev kirası, bir yandan da üniversite giderleri onun geçim sıkıntısı yaşamasına sebep oluyor. Kaçınılmaz sona, yani tekrar iş dünyasına geri dönmeye karar veriyor. İlk kitapta yaşanan olaylara rağmen. Bu arada ilk kitapta yaşanan olaylar sonrasında tabii ki bu gündeme yansıdığı için ablamızın piyasadaki adı zor durumdaki kadınlara yardım eden kişi olarak piyasada nam salıyor. Ve bu ünü aslında kolay bir şekilde de iş bulmasını sağlıyor. Daha o iş aramadan bir gün bir aile onunla iletişime geçerek evimizde hizmetçi olarak çalışır mısın diye ona teklifte bulunuyorlar. Tabii ki de ablamız zor durumda olduğu için bu teklifi kabul ediyor. Yani ayağına gelen bu fırsatı elbette reddedecek değil. Tabii hikayenin ilerleyen süreçlerinde bunu reddetmediği için pişman mı olacak yoksa bu işten memnun mu olacak? Onu da sizin kararınıza bırakıyorum. Okuyanların ve okuyacak olanların kararına bırakıyorum. Evdeki kurallar çok basit. Evde sadece belirli bir yemek listesi var. O yemek listesine uygun şekilde yemekler yapılacak. Ve eğer evde eksik malzemeler varsa o malzemeler tedarik edilecek. Sonrasında yemek yapılacak ve ev temizlenecek. Ve son kural ve en önemli kural, kesinlikle evin hanımıyla iletişime geçmemesi gerekiyor. Evin hanımı bir odada tek başına kilitli bir şekilde yaşıyor. Yani kocası onu oraya koyuyor ve kadın o evde o odadan hiçbir şekilde evin diğer bölümlerine gitmiyor. Bu durumda Millie'yi biraz şaşırtıyor açıkçası. Çünkü kadının orada olması, evde olduğu sürece süre boyunca hiç odasından çıkmıyor olması onun neden böyle yaptığını merak etmesine sebep oluyor. Ve tabii ki hikayenin ilerleyen süreçlerinde Millie'nin bu kuralı çiğnediğini görüyoruz ve Millie'nin bu kuralı çiğnemesi hikayede büyük bir kırılma noktası oluşturuyor ve aslında hikayenin tam olarak da başlamasına sebep olan olay oluyor. Ve biz de hikaye boyunca Millie'nin başına gelecek olan o olayları okuyor ve bu olaylardan kendisini nasıl sıyırmaya çalıştığının hikayesini deneyimliyor ve bu süreç boyunca Millie için her şeyin yolunda gitmesi için dua ettiğimiz oldukça gerilimli bir hikaye okuyoruz. Hikaye kurgusu açısından bana göre ilk kurgudan daha daha başarılı.
Ama bana göre hikayenin tek bir kusuru var. Hikayedeki tek beğenmediğim noktadan bahsedeyim. Hikaye fazla kusursuz. Yani hikayede bir plan var. Gerçekleşmesi mümkün olan bir plandan bahsediliyor. Ve bu planda sanki Michael Scourfield'ın hapishaneden kaçmasıyla ve profesörün bankayı soymasıyla, kusursuz bir şekilde soymasıyla eşdeğer bir plan aslında. Bu planın gerçekleşmesi mümkün ama aksi durumun da gerçekleşmesi çok mümkün bana göre. Her şeyin kusursuz bir şekilde gerçekleşmesi ve plana uygun gitmesi gerekiyor. Eğer aksi durumda en ufak bir hatanın gerçekleşmesi ihtimali planın bozulmasına neden olacağı için neden bu kadar pamuk ipliğine bağlı bir plana bağlı kalındığını ve bunun gerçekleşmesinin nasıl bu kadar mümkün olabileceği düşünüldüğünü ben hikaye boyunca hiç anlamadım. Yani geriye dönük hikayeyi okuduktan sonra düşününce yani tamam güzel bir plan yapılmış, ortada çok iyi bir plan kurulmuş ama bunun gerçekleşmesinin mümkün olduğu gibi gerçek olmamasının, yani ablamızın belirli şeyleri yapmaması dışında hikayeye dıştan bir müdahalenin bu planı bozabileceği bu kadar mümkünken bazı kişilerin bu planın bu kadar gerçek olmasının mümkün olabileceğini nasıl düşündüğü kısmını hiç anlamadım. Plan gerçekten çok güzel, çok şaşırdım yani sonunda hikayede hiç böyle bir final beklemiyordum. İlk finalde, ikinci finalde gerçekten çok güzeldi ama dediğim gibi sanki böyle çok gerçekleşmesi imkansız bir planmış da yine de biz bunu yaparız, buna eminiz diyen karakterler var hikayede. Ve ben şunu anlamıyorum. Hani planı yapanlar bir tarafa, ablamızın neden bu kadar başına gelen her olaya rağmen, üçüncü kitapta da yine aynı şekilde olacak. Yine böyle bir şeylere burnunu sokması ya da ne bileyim hep böyle bir ben de olacağım, ben de olacağım çabası içinde olmaya çalışmasını hiç anlamıyorum. Yani ilk kitapta o kadar olay yaşadın. Yani bak çok akıl almaz olaylar yaşadın ve neredeyse o planın içinden bile çıkman şansken neden hala bir şeyleri yapmaya çalışıyor ve kendi yoluna odaklanmıyorsun anlamış değilim. Yani sana salak demek istemiyorum ama yani fazla iyimsersin. Hani sadece şeysin sen. Sen zor durumda olan, işe ihtiyacı olan birisin ve sadece kendini düşünmen gerekiyor. Kendini düşünmen gereken yerde başka insanları düşünmen senin başına sorunlar açıyor. Artık bunu yapmaman <laughs> gerek. Bence 3. kitapta da olsa artık akıllanması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden hani ilk kitapta bundan aslında bunun bir seri o gibi görünen bir seri olmadığını da düşündüm. Çünkü karakteri başına gelen hiçbir olaydan ders çıkarıp artık ben önüme odaklanmalıyım, sadece bunu yapmalıyım demiyor.
Ana karakterimizin tek şanslı olduğu yön şu. Onun bir sevgilisi var ve sevgilisi onun uğruna canını verebilecek birisi. Her durumda ona yardım eden ve her koşulda ona destek olmaya çalışan bir sevgilisi var. Ve bu konuda da kendisinin ben oldukça şanslı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki anlayana. Bu kitap benim için dediğim gibi gerçekten çok güzeldi. Güzel bir kurgusu vardı. Baştan sona okuduğunuzda sizi heyecanlı ve heyecanınızı diri tutan ve hikayenin başından sonuna kadar bu diriliği sağlayan oldukça güzel bir kurguya sahip. Sadece okurken değil ama hikayeyi bitirdiğinizde kafanızda belli mantık hatalarının oluşacağı ki bu aslında sorun değil. Çünkü hani hikayeyi okurken olmayan şeyin bitirdiğinizde kafanızda oluşması çok da sorun arz eden bir durum değil. Tabii ki finalde kafanızdaki tüm soru işaretleri cevabını bulacak. O yüzden o konuda kafanız rahat olsun. Soru işaretleri cevap bulduğu sürece de dediğim gibi sonda artık finale geldiğinizde kafanızda birkaç mantık hatasının oluşmasının ben çok da sorun arz edeceğini düşünmüyorum. Benim için sorun değildi ama dediğim gibi yani bu kadar kusursuz bir plan hani mümkün değil yani. Hani bazı A planının yanına B planını da oluşturmanız gerekiyordu. Hani birileri buna o kadar çok inanmış ki hani biz bunu kesin yaparız deyip aksi ihtimalleri bile hiç düşünmemişler ve onların da tabii bunu düşünmüyor olması onların da başına bazı sorunlar açmış. Şöyle adettendir arkasını göstereyim. Görünüyor mu görünmüyor mu bilmiyorum ama. Kitabımızın uzunluğu yaklaşık kaç sayfaydı? 334 sayfa ve 334 sayfa boyunca sizi oldukça heyecanlandıran ve gerilimi hiçbir zaman düşürmeden tempoyu yükselten oldukça güzel bir hikayesi var. Son olarak puana gelecek olursak yani benim kitaba puanım 10 üzerinden 7,5. Çünkü dediğim gibi şey kısmı çok sıkıntılı. Çok kusursuz bir plan anlatılıyor. Birilerinin bir şey yapmaması ya da birilerinin bir şey yapması hikayedeki o kusursuz plan bütünlüğünü bu kadar bozabilecekken sadece onların onu yapmamış olması hikayeyi kusursuz bir planmış gibi gösteriyor. Yani yapılan plandan ziyade dış faktörlerin olaya etkisizliğinin onu aslında bu kadar kusursuz bir plan yapması bana göre çok da yeterli bir etken gibi gelmedi. O yüzden buradaki küçük minimum, minicik bir mantık hatasının hikayedeki benim şeyimi biraz bozduğunu sizlere söylemek istiyorum. Kitabı okuduysanız sizin kitap hakkındaki düşüncelerinizi de merak ediyorum. Okuyanlar yorumlar kısmına spoilersız bir şekilde kitap hakkındaki düşüncelerini belirtirse sevinirim. Bu videoluk benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiş ve videodan keyif almışsınızdır. Kanalıma ilk kez görüyorsanız ve videom hoşunuza gittiyse abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında hem video hakkında hem de kitap hakkındaki görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ve eğer kanalım hoşunuza gittiyse de bu videoyu bir arkadaşınıza daha göndererek daha fazla insana hızlı bir şekilde ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Ama bu arada şunu söylemeyi unuttum. Elinizde sadece bu kitap varsa ve serinin diğer kitapları şu an elinizde mevcut değilse tabii ki de bu kitapla seriye başlayabilirsiniz. Diğer birinci kitapta yaşanan olaylara birkaç atıf dışında, ki bu atıflarda çok büyük spoiler içermiyor, sizin kesinlikle okuma zevkinizi baltalamayacaktır. Yani hikayede bir kopukluk olmayacak ve kafanızda geçmişe dair yaşanan olaylarla ilgili bir soru işareti olmayacak. O yüzden elinizde birinci kitap yoksa ve ikinci kitap varsa ilk olarak ikinci kitabın da okunmasının çok da büyük bir sorun teşkil edeceğini düşünmüyorum. Tabii üçüncü kitap için bunu söylemek biraz zor çünkü 3'te biraz olaylar hani daha fazla genişlediği için belki 3 varsa ilk önce 2'yi okumanızı tavsiye etmek daha doğru olur diye düşünüyorum. Bu videoluk benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiş ve videodan keyif almışsınızdır. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.